Merhaba sevgili balık burçlarım. Sizler için de yapıyorum. Haftalık burcunuzu yapıyorum sevgili balık burçlarım. Hayatınız değişiyor tabii ki. Tatile gidebilirsiniz. Doğduğun büyüdüğün yere gidebilirsin. Ev alabilirsin, mobilya alabilirsin. Güzel güzel haberler alabilirsiniz sevgili balık burçlarım. Bazılarınızın sağlığından test etti tabii ki. Evli olanları tabii ki. Göz problemi, ayak problemi olabilir. Sağ veya sol ayakta bir ağrı var devamlı. Problemleri yıllardır olan bel problemi, ayak problemi, sancıları var tabii ki bazılarınızın. Bunlarına ödül alacaksınız, şifalanacaksınız sevgili balık burçlarım. Bir de tabii ki saç dökülmelere olabilir. Bu haftalarda aşırı olabilir. Saç dökülmelerine dikkat etmenizi tavsiye ederim.